Bir abid var, ibadet ediyor, namaz kılıyor, oruç tutuyor, tesbih çekiyor, vazifelerini yapıyor, Allah'ın emirlerini yerine getiriyor filan. Tasavvufta en yüksek mertebe abidin değildir. Abid aşağı mertebededir. Daha yükseldiği zaman zahid olur, daha yükseldiği zaman arif olur, daha yükseldiği zaman aşık olur.
Tasavvufun mertebelerinin yükseği ariflerin makamıdır. Abidlik makamı daha aşağıdadır. Adeta arif denildiği zaman yani ibadetleri şeklen yerine getiriyor ama henüz kalbi gönlü çok nurlanıp da tam irfana erememiş kimse kastediliyor. Henüz efendim batınını nurlandıramamış, henüz kalp gözünü tam açamamış, henüz tam maksuda erişememiş, olgunlaşamamış kimse kastediliyor. Abid Allah'a hal ile ibadet eder. Yani şeklen, zahirdeki şekillere, usullere, tarzlara göre ibadet yapar. İşte el pençe divan durur, efendim boynunu büker vesaire filan böyle. Ama Allah'a vasıl olmuş olan, maksuda ermiş olan, olgunlaşmış olan, vasıl ilallah makamına, Allah'a ulaşma makamına yükselmiş olan arif kul ise Allah'a hal içinde ibadet eder. Hal ile değil de, şekil ile değil de efendim güzel bir hale bürünmüş olarak ibadet eder. Nefsin kuvvetli arzuları vardır. Nefsin o kuvvetli arzuları kişiye yar iken, kişide o arzular var iken yani kişi kendini bilemez. Kendini anlayamaz, mahiyetini kavrayamaz. Kendisini bilemeyince de marifetullah'a eremez. Rabbini hiç bilemez. Men arafe nefsehu fakat arafe rabbehu sırrına eremez. Onun için şehvetlere hakim, şehvetlerden kurtulmak, şehvetlere dur diyebilmek lazım. Ne zaman dur demek lazım?
Hiç mi şehvet olmayacak insanda?
Hiç şehvet olmazsa hiç yemek yemeyecek, kahvaltı etmeyecek, öğle yemeği yemeyecek, akşam yemeği yemeyecek. Bir haftada ölür insan. Bir haftada ölmezse 15 günde ölür.
Meşru çizgiden fazla, gayri meşru ve aşırı dozajda arzulara yüz vermeyecek. Normal. Tamam, şu kadar yemeğe hakkım var, ye bakalım diyeceksin.
Yani adamı hapsediyorlar hapse de gene de gardiyan getirip yemeğini veriyor. Yemeksiz bırakmıyorlar yani. Gene bir ihtiyacını veriyorlar. Tamam. Kişi de nefsinin gerekli olan ihtiyacını karşılayacak ama nefsinin arzuları bitmez, tükenmez, kesilmez. Üstelik nefsin arzuları verildikçe artar.